Kadir Gecesi'ni ihya ettiğimiz, idrak ettiğimiz o mübarek günün iftar anına giden bereket dolu yolculukta.
Kocaeli'de Ramazan programı Kadir Gecesi özel yayını ile Fevziye Camii'nde yapıldı. Program sunucusu Mehmet Ali Karadaşlı ve Kocaeli İl Müftüsü Mehmet Sönmezoğlu bu programda Kadir Gecesi'nin önemini konuştu.
Mübarek bir cuma günündeyiz, mübarek Ramazan ayındayız ve mübarek Kadir Gecesi'ni tüm izleyenlerimizle Kocaeli'nin tamamıyla birlikte idrak etmenin hazzını yaşıyoruz. İnşallah akşam ezanı okunmasından itibaren Kadir Gecesi'ni idrak etmiş olacağız. Bin aydan daha hayırlı ve mübarek olan, yani bin aydan daha üstün olan, üstün özellikleri bulunan bir geceyi idrak etmenin, birlik, beraberlik ve kardeşlik ruhu içerisinde kavuşmanın sevincini, mutluluğunu yaşıyoruz. İnşallah Rabbimiz mübarek Ramazan bayramına da huzurla ulaşmayı nasip eylesin diye şimdiden dua ediyoruz.
Amin inşallah.
Üç aylar girince, üç aylarda Ramazan'a girmenin duasını, ulaşmanın duasını yapıyorduk. Ramazan-ı Şerif'e ulaşınca da Ramazan-ı Şerif'in evvelinin rahmet, ortasının mağfiret, sonunun da günahlardan azat olma günleri olduğunu ve Rabbimizin hepimizi, her birimizi, tüm kardeşlerimizi günahlardan azat etmesi noktasında dua ederken, Kadir Gecesi'ne de ulaştır ya Rabbi diye dua ederken, şükürler olsun ki mübarek Kadir Gecesi'ne hep birlikte ulaştık. Hem de Kocaeli'nin merkezinde.